İkizler ve yükselen ikizler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi sizlerle Eylül ayını konuşacağız. Bu Eylül ayı içerisinde bizi bekleyen iki tane tutulma var. Bir tanesi Balık burcunda bir ay tutulması, diğeri ise Başak burcunda güneş tutulması. Jüpiter'de kuzey ay düğümüyle üçgen yapıp kadersel bazı fırsatları, bolluk, bereketi önümüze getirmek isteyecek. Evet, şimdi ayımızı incelemeye başlayalım. Arkadaşlar bunun öncesinde e, videolarımı beğenerek, e, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden verecek olduğunuz tüm destekler için sizlere teşekkür ediyorum. Evet, ekranıma dönelim ve ayımızı incelemeye başlayalım. Aya girer girmez Satürn'ün retrosuyla başlıyoruz. Satürn sizin onuncu evinizde geri harekete başlayacak. İşinizde, mesleğinizde, kariyerinizde, sizden büyük insanlarla olan diyaloglarınızda, geleceğe yönelik hedeflerinizde ilerlemenize engel olan, hatta ilerlemenizde atlam, atladığınız adımlar, yapmanız gereken iş ve sorumluluklar aslında ön plana çıkıyor. Belki de mesleğinizde daha önce yapmadığınız bazı işler, ertelediğiniz ya da belirli bir tarih olarak verdiğiniz süreçlerle karşılaşabilirsiniz. Yani yapmanız gereken işler, yüzleşmeniz gereken sorumluluklar olacak arkadaşlar. Tabii otorite figürü insanlara karşı da sorumluluklarınız olabilir. Devlete karşı atıyorum ee, belki bir borcunuz vardı. O borcunuzla alakalı yapılandırmalar gerekiyordu. Bir iletişim haline girmeniz gerekiyordu belki devletle, kamu daireleriyle. İşte bunları yapabilecek olduğunuz bir sürece giriyorsunuz. Jüpiter bu noktada Kuzey Ay düğümüyle güzel bir üçgen açı yapacak. Bu da tabii ki ne olacak? Sizin aslında onuncu ev konuları o kadar aktif ki yapmanız gereken işler var. Fakat bunları yaparken bu alanlarda aslında kendinize bir hayat amacı belirlemiş olabilirsiniz. Kendi amaçlarınız, geleceğe yönelik istediğiniz hedefleriniz ön plana çıkıyor. Kuzey Ay düğümünün olduğu yer gittiğiniz yönü anlatıyor arkadaşlar. Bu süreçlerde belki de siz kariyerinizde, mesleğinizde daha böyle saygın, otoriter, çevreniz tarafından tanınan bir insan olmak istiyorsunuz belki de. Jüpiter buradan size destek veriyor. Maddi konularda yaşayabilecek olduğunuz gelişmeler söz konusu. Yani kadersel olarak kariyerinizde edindiğiniz kazanımlar sizin maddi alanınıza da yansıyabilir. Yani kadersel olarak bazı e, para girişleri hayatınıza olabilir. Özellikle bugünler önemli. Çünkü Jüpiter sizin ikinci evinizde Yengeç burcu olduğu için Yengeç burcundaki Jüpiter de oldukça güzel bir yerleşimdedir. Yani aslında kadersel bir şekilde cebinize para girecek arkadaşlar. Diğer taraftan Balık burcunda ay tutulması olacak dedik.
Şimdi bu sizin mesleğinizi, kariyerinizi, otorite figürleriyle olan anlaşmalarınızı, kamu kurum ve kuruluşlarıyla olan girişimlerinizi aslında ön plana çıkartacak. Ma- yaşamış olduğunuz mağduriyetler varsa bunlarla alakalı çalışmalar yapabilirsiniz. Sistemin size verecek olduğu bazı ödüller olabilir. Çünkü Kuzey Ay düğümünün olduğu tarafta gerçekleştiği için. Belki de e, kabul etmeniz gereken iş teklifleri ortaya çıka-, çıkabilir. Belki de devletle alakalı bazı girişimlerde, KOSGEB girişimlerinde bulunabilirsiniz. Veya bir ev alacaksınızdır. Belki bu evle alakalı bazı girişimlerde bulunabilirsiniz. TOKİ'ye yazılmak gibi de düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Çünkü neden? E, dördüncü ve onuncu evler çalış-, çalışıyor. Şimdi dördüncü evinizde de bir güneş tutulması meydana gelecek. Tamamen dört on aksı çalışacak arkadaşlar. Bu da kişisel olarak evinizin menfaatini düşünecek olduğunuz bir sürece girdiniz size gösterir. Önümüzdeki altı ay boyunca yuvanız, yaşam alanlarınız, aile büyükleriniz, kendi çekirdek ailenize karşı görev ve sorumluluklarınız oldukça ön plana çıkıyor. Yapılması gereken işler, angarya işlerle ilgilenmek, bir şeyleri sonlandırmak, bir şeyleri başlatmak durumları oldukça fazla. Mesleki açıdan belki de tamamlanması gereken hedeflerinizi iyice tamamlayıp evinizde de bir düzen geliştirip hem işinize ayrı bir zaman, evinize ayrı bir zaman olarak bu ikisinin arasında bir denge kurmaya çalışabilirsiniz. Mars Akrep Burcu'na geçecek arkadaşlar ayın sonuna doğru, ayın yirmi ikisinde. Bu şekilde Mars terazideyken ikili ilişkiler konusunda hayli mücadele etmiştiniz. Çocuklarınızla veya flört içinde olduğunuz insanlarla. Mars'ın Akrep Burcu'na girmesiyle çalışma hayatınız, günlük rutinleri aslında oldukça efor harcayacaksınız. Belki de sağlığınızla alakalı bir şeyleri düzeltmek için oldukça fiziksel bir enerji harcamanız, güç açığa çıkartmanız söz konusu olabilir. Diğer taraftan günlük iş rutinleriniz o kadar çok artabilir, yoğunlaşabilir ki bunlara oldukça fazla zaman ayırabilirsiniz. İş ortamında rekabet ederken Plüton'dan aldığı bir kare açı olacak Mars'ın. Bu da iş ortamındaki insanlarla aranızda yaşanabilecek olan bazı baskı ve stresleri işaret ediyor. İş alanında çalışırken, efor harcarken durdurulma, yabancılardan veya hukuksal konulardan gelen bazı engellerle karşılaşma, sizi manipüle etmeye çalışan yabancı insanlar, inançlarınızın sizi e, gündelik iş rutinlerinizi döndürme konusunda durdurması gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani ayın sonuna doğru aslında bir güç savaşı, karşınızdaki insanlarla böyle bir aniden patlamalar söz konusu olabilir.
İşlerinize, iş yerlerinizde çalışırken gündelik hayatınızı geçirdiğiniz yerlerde oldukça dikkat etmeniz, kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle e, böyle cidden sarsıcı, sizi böyle e, sinirlerinizi bozucu durumlar açığa çıkabilir. Ayın yirmi ikisinde Güneş Terazi burcuna geçecek. Böylece e, daha böyle kendinizi neşeli hissetme temaları ön plana çıkacak. Kendinizi ifade etme, diğer insanlara gösterme, onay bulma, flörtöz ilişkiler, diğer taraftan çocuklarınızla alakalı konulara odaklanmak oldukça ön plana çıkacak arkadaşlar bu ay içerisinde. Benim sizlere anlatacak olduklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takip ederseniz, videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.